PayU Türkiye'yi iki arkadaş, Garanti Bankası'ndaki iki arkadaş kurduk. Sektör aslında Türkiye'de Avrupa Birliği'ndeki PSD1 yani ödeme sistemleri direktifinden gelen bir sektör. Ve BDDK'nın ilk lisans verdiği kuruluşlar ortaya çıkıyor ki PayTR de bunlardan bir tanesi. 72 tane şirketin olduğu bir ödeme kuruluş dünyası dünyanın hiçbir yerinde yok. PayTR'nin yaptığı en iyi şey aslında sektördeki, sahadaki ihtiyacı duymaktı. Merhabalar, Tarık Tombul ismim. PayTR Genel Müdürüyüm. Celal Bayar Üniversitesi İşletme mezunuyum. Peşinden Garanti Bankası'nda 2001 yılında Garanti Ödeme Sistemleri tarafında Fraud ve operasyon birimlerine görev aldım. 11 yıllık bir Garanti Bankası macerasının sonrasında da PayU Türkiye'yi iki arkadaş, Garanti Bankası'ndaki iki arkadaş kurduk. 2011-2018 yılları arasında PayU'nun hem Türkiye operasyonlarını, sonrasında son 2 yılında da Nijerya ve Güney Afrika'dan sorumlu risk yöneticisi görevlerinde bulundum. 2018 yılında ise sevgili Yiğit Cengiz'le beraber tam anlamıyla bir finansal teknolojiyi oluşturmak, fin ve teki oluşturmak anlamında bir araya geldik. Yollarımız kesişti. 2018'den beri de PayTR'ın Genel Müdürlüğünü ve Yönetim Kurulu üyeliğini yürütüyorum. Tabii bunun yanında sektörün önemli kuruluşlarından TÖDEP ve ÖDED'in de kuruluş aşamalarında yönetim kurulu üyesi olarak görev aldım. Sektörün gelişmesi ve önündeki regülasyon anlamındaki engellerin kaldırılması anlamında da görevlerde bulundum diyebiliriz. PayTR bir finansal teknoloji şirketi. Yapmış olduğu hizmet şu aslında: İşletmelerin ihtiyacı olan sanal POS çözümlerini mümkün olan en kısa sürede onların kullanılmasını hazır hale getirebilecek bir yapı sunuyor. Nedir bu derseniz, finansal teknoloji şirketlerinden önceki dönemde bankadan gelen bir kişi olarak söylüyorum. İşletmelerin POS alma süreçleri haftalar süren bir süreç oluşturuyor iken ödeme kuruluşlarıyla beraber bu süreler daha kısaldı. Türkiye'deki yapı biliyorsunuz biraz taksitin ve ödül puan kullanımının yaygın olduğu bir yapı. Dolayısıyla tek bir bankadan POS almanız işinizi görmüyor. Çünkü herkesin cebinde iki tane kredi kartı var minimum. Dolayısıyla minimum iki bankanın POS'unu almanız gerekiyor. Taksit eğer imkanı sunacaksanız. Ödeme kuruluşları tek bir API vasıtasıyla size bütün bankaların POS'larını sunan bir yapıya sahip.
PayTR de bunu yapıyor aslında. Ne yapıyor? 2 saat içerisinde sizlere POS sunuyor ve ödemelerinizi de ertesi gün yapıyor. Bizim aslında ödeme kuruluşları olarak ve PayTR olarak en çok sevdiğimiz ve disrupt, yapıcı yıkıcılık olarak nitelendirdiğimiz kısım bu. PayTR bunu yapmaya devam ediyor. 2009 yılında kurulmuş bir şirket aslında PayTR. Regülasyondan evvel kurulmuş. Yıllardır bu işi yapıyor. Ama inovasyonla, sürekli inovasyonla üzerine hep bir şeyler katarak kendini geliştiriyor. Önümüzdeki dönemlerde de biraz sanal POS tarafından daha farklı alanlara, işletmelerin ve tüketicilerin ihtiyaçlarını karşılayacak diğer alanlara da giriyor olacak. Bir kronoloji olarak devam edelim. Sektör aslında Türkiye'de Avrupa Birliği'ndeki PSD1 yani ödeme sistemleri direktifinden gelen bir sektör. Daha önceki uygulamalarını Avrupa Birliği ülkelerinde gördük ama Türkiye'ye geliş aslında 2013. 2013 yılında o dönem regülasyonun sahibi olan BDDK tarafının PSD1'deki uygulamaları Türkiye'ye getirip bir kanunla, 6493 sayılı kanunla yayınladığı bir dönemde başlıyor. Tabii ki onun evvelinde az önce bahsetmiştim. 2009 yılında PayTR aslında bu işi yapıyor. 2011'de PayU yapmaya başladı. Diğer kez aynı şekilde diğer şirketler de bunu yapıyor ama regülasyonun gelmesi 2013. Bir sonraki yıl yönetmelik ve alt tebliğlerin gelmesi ve lisans başvuruları 2015'te başlıyor. 2016 yılında da aslında BDDK'nın ilk lisans verdiği kuruluşlar ortaya çıkıyor ki PayTR de bunlardan bir tanesi. Bu dönemden sonra aslında biraz daha böyle Avrupa Birliği'ndeki o PSD1 kısmı PSD2'ye doğru gidiyor. Ödeme sistemleri direktifiyle beraber aslında o ihtiyaç çağın gerektirdiği kısımlarla evrilişerek daha farklı bir boyuta gidiyor. Ki bunun sonunda da aslında Türkiye'de baktığımızda regülasyon BDDK tarafından Merkez Bankası tarafına devrediliyor ve gelişen süreçte sektördeki lisans ödeme kuruluşlarının sayısı da hızla artmaya başlıyor. Çünkü finansal teknoloji şirketleri tüm dünyada oldukça rağbet gören bir yapıya doğru gidiyor. Sadece finansal teknoloji olarak kullanmayalım bunu. Teknoloji o kadar çok şey yapıyor ki hayatımıza giriyor ki finansta biz bunu fintech olarak görüyoruz ama sağlık sektöründe health tech olarak görüyoruz. Ya da sigorta sektöründe insurtech olarak görüyoruz. Buradaki amaç şu aslında: teknolojinin sektörlere olumlu etkisiyle kullanıcıların istedikleri ürün ve hizmetleri çok daha hızlı bir şekilde ve daha güvenli bir şekilde almalarını sağlıyor. Bugün PayTR'ın finansal teknoloji şirketi olarak yapmış olduğu şey aslında bu. Sektörde bugün baktığımızda son 16 tane lisans alan kuruluşla beraber 72 tane lisanslı kuruluş görüyoruz. Tabii ki bu 72 tane kuruluşun her birinin farklı farklı lisans türleri var. 64-90 sayılı mevzuatın vermiş olduğu lisanslar çünkü işte A bendinden başlayıp şimdi E bendine kadar gidiyor. Hatta F ve G bendi, açık bankacılık gibi bendler geldi. Ama şunu görüyoruz. Regülasyonun ilk yıllarında, lisansın ilk yıllarında belli alanlarda faaliyet gösteren şirketlerin aslında bütün her işi yapabilecek bir noktaya doğru gittiğini görüyoruz. Örnek vermek gerekirse fatura ödeme merkezi lisansı olan şirketler sadece E bendinde faaliyet gösterirken bugün POS işi yapmaya da başlıyor. Ya da PayTR gibi sadece POS işinde faaliyet gösteren şirketler elektronik para lisanslarını da alarak buraya da giriş yapmaya, hizmet sunmaya başlıyor. Ya da Farklı diğer çözümlerle, sanal POS'un yanında fiziki POS gibi çözümlerle ya da işte diğer işletmelerin ihtiyacı olan ödeme çözümleriyle de aslında çok yönlü bir fintech olabilme adımında geliştirmeler yapıyorlar. Sektör nereye gidecek derseniz 72 tane kuruluş var demiştim ama daha önümüzde lisans almayı bekleyen 8-9 tane daha şirketin olduğunu biliyoruz. Dolayısıyla her yeni şirketin lisans alması rekabetin yoğun olduğu sektörde tüketici ve işletmelerin daha iyi hizmet almasına vesile olacak diye düşünüyoruz. Ama baktığınız zaman dünyada bunun örneği var mı? Yok aslında. Hani 72 tane şirketin olduğu bir ödeme kuruluş dünyası dünyanın hiçbir yerinde yok. Türkiye'de rağbet görüyor ama ilerleyen dönemlerde nereye gider kısmını hep beraber yaşayıp göreceğiz. Ama niş işlem yapan, belli bir sektördeki bir ihtiyacı gideren şirketlerin ben yaşam döngüsünün uzun olacağını düşünüyorum. Ama nihayetinde bizler finansal teknoloji şirketleri olarak paraya dokunuyoruz. Bu çok önemli bir olgu ve insanların da bu paraya dokunma algısında arkadaki sermaye yapısı, güçlü sermaye yapısını göz ardı etmemesi gerektiğini düşüncesindeyiz. Bugün geldiğimiz noktada Merkez Bankası lisans verici ve denetleyici kuruluş olarak çok iyi denetimler yapıyor. Dolayısıyla burası güvenli bir ortam. Önümüzdeki dönemlerde teminat yapılarının daha da farklı noktaya taşınmasıyla belki burası çok daha sağlam bir yapıya ulaşacaktır diye düşünüyoruz. Tabii ki PayTR'nin yaptığı en iyi şey aslında sektördeki, sahadaki ihtiyacı duymaktı. Az önce bahsetmiştim. İhtiyaç neydi? Ben bir işletme olarak POS istiyorum ama POS alabilmek için farklı farklı bankalara fiziki olarak gitmek zorundayım. Oralardaki kişilere kendimi anlatmak zorundayım, şirketimi anlatmak zorundayım, POS almak zorundayım. Velev ki aldım, onun entegrasyonuyla uğraşmak zorundayım. Aldıktan sonra da bütün bankalardaki mutabakat dosyasını tek tek günlük yapmak zorundayım. Bunların hepsi birer bakın iş. Anlatması bile meşakkatli geliyor. Ama bugün baktığınızda birisi çıkıyor, PayTR çıkıyor, size diyor ki paytr.com'a girin. Oradaki başvuru formunu doldurun. 2 saat sonra biz size diyoruz ki postunuz hazır. Bütün banka postları hazır. Banka postlarının dışındaki alternatif ödeme yöntemleri de hazır. Dolayısıyla siz işinize odaklanın. Biz sadece size ihtiyacınız olan ödeme çözümünü seamless bir şekilde, yani kusursuz bir şekilde sunalım. PayTR yıllardır bunu yapıyor. Hem çok kısa 2 saatte bir post mottomuz var. Hem de daha da önemlisi şey şu, işletmeler ihtiyaçlarını, hak edişlerini ertesi gün alma senaryosunda oradaki aldıkları hak edişlerle daha fazla yatırım yapıp şirketlerini büyütebiliyorlar. Dolayısıyla PayTR'ın yaptığı şey kusursuz bir ödeme çözümü, 2 saatte hızlı bir POS ve ertesi gün ödeme. PayTR yıllardır bunu yaptı ve pazarda çok güzel bir pazar payı sahibi oldu. Şimdi bunu aynı şekilde sanal POS'un yanında diğer şeylerle, alternatif ödeme yöntemleriyle ya da diğer ürünlerle de Müşteri kitlesini genişleterek yapıyor ve sürdürüyor olacak. Tabii güzel planlar var. Bu amaçla aslında bizim yapmış olduğumuz bir takım adımlar da var. İşte geçtiğimiz yıllarda Türkiye'nin en büyük özel girişim sermayesi fonundan bir yatırım aldık. Ortaklık yapımız değişti. Daha güçlü bir sermayeyle aslında daha farklı ürünlerle geleceğe daha umutla bakıyoruz. İşte bugün buradayız. Herhalde İzmir'in en güzel ofisidir. Böyle bir ofiste de çalışmayı personelimize ve müşterilerin de ziyaretini alacak şekilde açıyoruz. Çok güzel bir şey. Yani geçtiğimiz dönemle karşılaştırdığımızda PayTR'ın geldiği bu noktayı görmek keyif verici açıkçası. Biz çok yönlü fintech diyoruz. Yani bir işletmenin aslında bir web sitesi var. O web sitesinde ödeme alıyor. Orası kusursuz bir şekilde PayTR'la gidiyor. Ama bu işletmenin bir de fiziki mağazası var. O fiziki mağazadan da ödeme almak istiyor. Bu ne yapmak çalışıyor? Bizim hep dediğimiz şey şu: PayTR size yeter. Yani eğer bir işletmenin ödeme çözümünü biz PayTR olarak sanal POS tarafında gideriyorsak ama o kişi farklı ödeme ihtiyaçları, örnek fiziksel POS, farklı bir kanaldan alıyorsa biz o işi tam anlamıyla kolaylaştırmıyoruz. Kolaylaştırmanın yolu nedir? Fiziki POS ihtiyacını da bir cihazla ya da bir uygulamayla işletmenin kullanımına sunmaktır. PayTR bunu yapmaya çalışıyor. Şu an yazılım tamamlanmak üzere. Bu yıl içerisinde, bu yıl bitmeden biz yeni ürünlerimizi müşterilerimize duyuruyor olacağız. Dolayısıyla aslında çok yönlü fintech kısmının ilk adımını 2022'de yapmış oluyoruz. Bir yandan yazılıma yatırım yapıyoruz, bir yandan donanıma yatırım yapıyoruz. Hem insan gücü olarak hem de ürün anlamında. 2023 ve sonrasının temellerini biz bu yıl atıyoruz. 2023 ve sonrasında çok daha farklı seviyede bir PayTR göreceğiz. Her yerde bangır bangır PayTR'ın adını duyduğumuz yılları önümüze bekliyoruz açıkçası. Birkaç ürünümüz daha var. Fiziksel POS'u daha önce duyurduğum için rahat rahat söyleyebiliyorum. Diğer ürünlerimizi de yakın bir zamanda lansmanını yapacağız. Onları da duyuruyor olacağız. PayTR büyümeyi çok seviyor. Geçtiğimiz yıllara baktığımızda 2009'dan bu yıla kadar aslında PayTR'ın her yıl bir ödül aldığı yılı görüyoruz. Her yıl %100'ün üzerinde büyüyor. Bazı dönemlerde %1000'in üzerinde büyümüş ve baktığınızda en prestijli ödüller diye tabir edebileceğimiz Deloitte'un Fast 50'sinde. Yani en hızlı gelişen 50 teknoloji şirketi içerisinde yer alıyor ve üst üste yer alıyor. Keza yine Deloitte'un EMEA bölgesindeki 500 şirket içerisinde yer alıyor, teknoloji şirket içerisinde yer alıyor. Türkiye'de TOBB'un yapmış olduğu işte Türkiye 100 programlarında her yıl yayın yapıyor, yer alıyor. Ve her yılda listedeki sırasını daha geriye taşıyor. Dolayısıyla büyümeyi seven bir şirket, %100'ün üzerine büyüyen bir şirket. Teknolojinin ve rekabetin yoğun olduğu bir dönemde de %100'ün üzerine büyümeyi başarabilmiş bir şirket. Geçtiğimiz yıl PayTR 6 milyar TL'lik bir hacim yapmıştı. Yine %100'ün üzerine büyümeyle. 2022 yılı içerisinde biz 13 milyarlık bir hacime ulaşıyor olacağız. Ki şu andaki run rate 14,5 civarına gidiyor. Dolayısıyla biz planladığımız, bütçelediğimiz rakamın da çok çok üzerinde bir TPV ile, bir büyümeyle yıl sonunu kapatacağız gibi gözüküyor.